Alo. Anlaşıldı. Beyler ev yangını.
Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Metin Alar, bu yıl içinde yedi bin iki yüz olaya müdahale edildiğini, personel sayılarının norm kadroda beş yüz on bir, şu an üç yüz personelle işi yürüttüklerini söyledi. Bunun yüz kırk dokuzu memur, diğer arkadaşlarının ise geri hizmette olduklarını belirten Alar, yenilikler yapmayı düşündüklerini ifade etti.
Toplamda bu yıl içinde yedi bin iki yüz olaya müdahale etti. Ee, personel sayımız norm kadroda beş yüz on bir. Ee, şu an üç yüz personelin işi yürütüyoruz. Bunun yüz kırk dokuzu memur. Ee, diğer kalan arkadaşlarımız geri hizmette kalıyor. Yenilikler yapmayı düşünüyoruz. yüz elli tane, e, memuru meclis kararı geçirip Çevre Şehircilik Bakanlığı'na yolladık. Ardından araç sayımızın yetersiz olduğunu fark ettik. Bunları başkanlarımızla görüşüp, e, araç alımına gitmeyi planladık. Şu an, e, elli altı tane Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiye aracı var. yirmi bir tane daha filomuza eklemeyi düşünüyoruz.